Şimdi dolayısıyla gelinen nokta hakikaten çok önemli bir nokta. Siz 10 ay önce çıktınız altı masa ve bunu da yine Sayın Kılıçdaroğlu biliyorsunuz emeğiyle kuruldu.
Evet, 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 evet.
Önce o Millet İttifakı oluşturuldu. O sonra işte o dörtlü bir parti organizasyonuydu. Sonra bu sistemi değiştireceğiz, parlamenter sisteme döneceğiz denildiğinde iki parti daha ilave oldu. Altılı bir masa diye tanımladı.
Evet, altılı masa.
Son toplantıda da bu altılı masa kendisinin ismini koydu, Millet İttifakı diye. Dolayısıyla da ilk defa ittifak. Çünkü Deva ve Gelecek Partileri ittifakın içinde değiliz diyorlardı.
İttifak değildi, değildi.
Şimdi dolayısıyla bir Millet İttifakı oldu artık. Masayı bir tarafa bırakalım. Ha şimdi tabii son açıkladıkları o işte 6 parti genel başkan yardımcılarının seslendirdiği şeyde ben de oradaydım. Şeyi de baktım. O tamam, çok güzel laflar var, hükümet programı falan ama hükümet olmadan onun bir kıymet harbiyesi yani bana göre yok.
Hükümet programı açıkladıkları sürede. Bana göre de yok.
Şimdi koyduk bir tarafa.
Evet, evet.
Şimdi orada da o son toplantıda parti liderleri bu, yani özellikle Sayın Kılıçdaroğlu bu şeyi parça parça bölümleri genel başkanlar olarak biz ortaya koyalım, yani konuşalım denildi. Ona Meral Akşener karşı çıkmış. Ben konuşmam demiş. Genel başkan yardımcıları olsun. Onun üzerine genel başkan yardımcılarına kaydırılmış. Mesela bak bu enteresan. Yani işte onu bilmiyorum.
Niye öyle oldu?
Onu Meral'e soracaksın.
Hani enteresan dediğiniz için ben niye öyle oldu dedim zaten.
Enteresan şu.
Hı.
Yani niye? İşte ben de <laughs> sorduğum için enteresan geldi bana.
Evet.
Yani demek ki orada başka Sayın Meral Akşener ve İyi Parti'de bazı konularda genel anlamda altılı masa dediğimiz o diğer 5 partiyle tabii ki her biri ayrı parti zaten.
Hesaplar var.
Her birinin aynı düşünmesi dediğiniz vakit tabelaları kapatın, bir parti olarak çıkın.
Mümkün değil zaten. Evet.
O değil. Bu farklı düşünceler gayet doğaldır.
Bence de.
Yani hepsi aynı noktada şey olacaksa bir parti olur. 2 tane, 3 tane, 5 tane olmaz. Ama orada bir ince çizgiler var. O çizgiler aşıldığı vakit o zaman bir ittifak dediğiniz vakit o ittifakın
Ruhuna uygun.
Tabii ki genel yapısı dikkate alınarak bakarak yaptığınız vakit bazı konularda ısrarcı olmak, bazı konularda o mutabakatın dışında, büyük çoğunluğun dışında.
Hı hı. Evet.
Çünkü siz dediniz ki burada 6 tane parti var, 6 tane genel başkan var ve 6 genel başkanın mutabakatıyla aday belirlenecek mesela.
Evet. Evet, doğru. Doğru.
Şimdi 6 masa, 6 şey, ama şunu demediniz baştan. Partilerin, yani şu ana kadar olan kısmından söylüyorum. Partilerin kamuoyundaki araştırma sonuçlarına göre, her oy oranına göre bir değerlendirme veya yetki sahibidir.
Oy oranına göre. Herkes boyuna göre konuşsun.
Ha, şimdi ama şimdi çıktı bu.
Evet.
Peki 10 aydır neredeydiniz? Ve bunu çıkartan da maalesef İyi Parti. Sayın Meral Akşener. Şimdi başladı buna. Peki siz 10 ay önce, 10 ay önce niye bu aklınız neredeydi?
Ne yaptınız 10 aydır? Ya, ya.
O zaman niye hayır demediniz buna? Şimdi tabii işte diyorum bu burada farklı
Bir stratejik planlar mı var burada?
ya var tabii. Yani bir defa şunu söyleyeyim ben.
Kime karşı yani? Altı İttifak'a mı yoksa Kılıçdaroğlu'na karşı mı?
Ya şimdi herkes her yerden herkes konuşuyor kardeşim. Kim kime ne diyor? Yani inanılmaz. CHP çok mu masum? Bak şimdi CHP'nin genel başkan yardımcısı yine işte hemen bunu iktidara yakın medya almış Bülent Kuşoğlu. Diyor ki yani diyor orada diyor masada diyor yarım puan bile etmeyen partilere muhatap oluyoruz da yani %10'un üzerinde oyu olan HDP'yi niye muhatap almayacağız?
%14 oyu olan, onu geçen.
Şimdi bakın bu
HDP muhatap alınmalı aslında. Yani niye almıyor onlar anlamıyorum ben de onu.
ya şimdi bakın HDP muhatap alınmalı, alınmamalı ayrı bir konu. Ama Bülent Kuşoğlu bu lafı söylemiş ise Bülent Kuşoğlu'na o zaman şunu sorarım ben.
Söyledi diye ise
Kardeşim sen ne istiyorsun lan? Ne istiyorsun sen?
ne istiyor? Ne istiyor?
CHP'nin genel başkanı, yardımcısı. Ne demek o? Masada yarım puanı bile etmeyen partiler. Ne demek bu? Bu incitici bir laf değil mi? Tayyip Erdoğan AKP Genel Başkanı yapmadığını sen yapıyorsun. Ben anlamam arkadaş. Yani ben CHP'sini, İyi Partisi, Kötü Partisi'ni anlamam. Türkiye şu noktaya gelmişse bu noktada, şu noktada sonra yanlış bir kişi, iki kişi ve genel başkanları suçlarım. Sayın Kılıçdaroğlu'na da söyledim.
Aynı Kuşoğlu'nun daha önce de böyle bir gafı var.
Gafları var. Var.
Niye susturmuyorsunuz? O zaman bütün partilerin genel başkanlarını herkesin birbirine itham etmesi, haklı haksız eleştirmesi gayet doğaldır.
Yani birlik beraberliği oluştururken
Peki o zaman ben seçmen olarak ben çıktım üstüne. Ben size niye oy vereyim o zaman? Neden vereyim size? Efendim altılı masa bir cart curt.
niye verilmiyor?
Siz ya yani kendi ağzınızdan çıkanı partinin yetkili şahısları.
Muhatap belli değil bir de.
Böyle şey olur mu?
Hayır, muhatap da belli değil şu anda.